Bugün Oğlaklar için maddi konular ön planda. Çalışmalarınızın karşılığını alma zamanı geldi. Yatırımlarınız ve bütçe planlamalarınız hakkında düşünmek için uygun bir gün. Hesaplarınızı gözden geçirerek ilerisi için sağlam adımlar atabilirsiniz. Ailevi ilişkilerde ise bazı gerginlikler yaşanabileceği olasılığını göz önünde bulundurun. Duygularınızı ifade etmekte zorlanabilirsiniz ancak sabırlı olmak önemli kansa. Anlayışlı bir tavır sergilemek, sorunları daha kolay aşmanıza yardımcı olacak bunda. Sosyal hayatınızda da beklenmedik sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Yeni tanışmalar ve ilginç sohbetler gününüzü renklendirebilir. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Küçük bir mola bile size iyi gelecek. Son olarak sağlığınıza dikkat etmekte fayda vardı. Hafif egzersizler ve sağlıklı beslenme enerjinizi artıracak ve motivasyonunuzu yükseltecek. Unutmayın, beden ve zihin sağlığı başarıyı destekleyen en önemli unsurlardır. Gülşila.